Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Survival oynayacağız. Bu Gaming Zone'ın ilk Survival videosu olacak. İnşallah imana geldim ha. Ee, ne anlatacağım? Skyblock videosu çektim. Çektim ama yükleyemedim. Video e, birleştirme sorunu oldu. Tekrardan çekeceğim. Şeyi, Skyblock. İlk önce bu gelir. Sonra o gelir. Bu bunun süresi bir dakika, saat neredeydi? Saat kaybolmana koyayım. Saat yok. Kaybolmuş. Saatin sesi geliyor ama bulamıyorum. He, buldum, yataktaymış. Ben o, o saati alıp geleyim. İki dakika. Tam geldim. Ee, bu videom büyüklüğü on beş dakika bir şey olur diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Ee, on beş dakika bile olur mu onu da bilmiyorum. Ee, bu survival şey daha map yüklenmediği için pek F P S'm de yüklü değil. Şey iyi değil. Zaten F P S'm gerçekte de iyi değil. Gerçekten iyi değil yani. on üç, on beş, on beş F P S falan. Diğer zaten videonun renderlama sorunu oldu. O yüzden sıkıntılı biraz. Ben şunu kapatayım. Tamam. Bir ayarlarımıza bakalım. Easy, tamam. Off off, invert mouse on olsun. Video settings. Tamam. Hepsi düşük. What? <laughs> Ah, farenin ayarını sıçtım. Tamam. Ah. Tamam. Buradan başka ne, ne yapacağım? Odunları topladım. Bir workbench yapalım hemen. Buradan bir stick. Buradan bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Başka bir de şöyle. Böyle. Böyle. Heh, tamam. Hem şu ağaç keselim. Gözüme güzel göründü.
Bir de benim bu Mart'ın ikinci haftasında, yani bu Mart'ın değil yani Mart'ın, yani bildiğimiz Mart'ın ikinci haftasında sınavlarım başlıyor. Mart'ta pek video gelmez. Zaten benim o Mert arkadaşım hafta sonları gelebilecek sadece. Yarın bir video gelir e, benden. Cumartesi pazar daha fazla gelir benden. Skyblock serisinin ilk videoları filan. Modlarla çekerim ama yeni bir bilgisayar aldığımda. Ya bir, yeni bilgisayar aldığımda zaten baya baya videolar gelecek. Az değil yani. Ümidinizi kesmeyin. Çok video gelecek. Öyle böyle değil. Çok. Çok çok. Şu an video çektiğim program Fraps. İkide bir gözüm F P S'ye kayıyor. Sıkıntılıyım bu F P S'de. İlk videoda, ikinci videoda düzeltmeye çalışacağım. Bayağı bir çabalayacağım. Düzelteceğim. Ya, o da olmadı artık yani çözüm yeni ekran kartı veya yeni bilgisayar. Ya ekran kartı almaya daha çok yönelikim ama. Neyse biz survival'dan konuşalım. Tamam, odunlar yeterli mi? Yeterli bence. Em, tamam. Arkadaşlar bizim counter serverımız var benim eski channel'da. Ama şu anda o ya, tekrardan orada ya isteyip burada ya, ya hem orada hem burada video çekebilirim yani. Onun ismini şimdi vermeyeceğim. Bulun. Bulun yani. Facebook sayfamıza da bu kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, videolarımıza kaç bir kişi de alacak mıyız onu bilmiyorum. L hamamına da koyacağım bu videoyu. Tabi renderlayıp bitirdikten sonra bugün kaç video gelir? Bugün iki video gelir diye düşünüyorum. Ama bu benim düşüncem. Ben niye bunun tab- tabanını yaptım? Abi. Abi. Ah. Sırf F P S'nin oyunları bunlar. Amerika'nın oyunları bunlar, Amerika'nın. Bize dandik bilgisayarı pahalıya satıyorlar, kendilerine ucuza al işte. Buldum. Evim çok büyük. Ah, Bir şu Fraps'te video kesmeyi öğrenemedim. <laughs> Yazıyordur bir yerde de ben dikkat etmiyorumdur. Ay, aç lan lan ağzını kıracağım senin. Neyse kal orada. Kal, sonra kıracağım seni. Al işte. Al işte. Amerika'nın oyunları. Volume bir. Ah, kırma. Tamam. Karnım aç mı değil. Hadi. Odun yeter inşallah. Tamam yetecek. Bunu bunu böyle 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 yetmeyecek. Yetmeyecek. Kim yetecek dedi. Hayır, kim yetecek dedi. Tamam, bir tane de buraya böyle. Şu ağacı hacılayalım. Hayret, bir F P S'im çıkmaya başladı. Amerika'nın oyunları. Bir inip bir çıkıyor. Ben orada crafting table aldım mı? Ah, unuttum. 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 Neredeydi? Ben yerimi unuturum şimdi. Kesin. Ne taraftan geldim? Şu taraftan geldim. Şu tarafa gideceğim. Hem koyun. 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 Koyun hem de üç tane. Ya tamsınız siz benim. <laughs> Ya tamsınız oğlum. Gel. Gri koyun. Rengarenk olacak yatağım. Sana baltayla da aman kazmayla da alırım. Hadi neredesin? Nereye geçiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Öl. Öl artık. Niye vuramıyorum? Vurdum. Tamam. Mantar. Tamam. İnek. Öl. Öl öl öl. Kaçma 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 kaçma. Kaçma oğlum lan, kaçma işte, kaçma. Öleceksin işte, sonuçta öleceksin. Doğa kanunu işte. İnekleri biz keseriz ama bildiğim inekler dağda gezmez ama. Odun yerine seni kırdım amına koyayım. Gitme amına ama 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 geber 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 amına koyayım, geber.
Bir dakika, kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. E, şu evi tamamladık. E, de böyle kaç dakika oldu onu da bilmiyorum harbi harbi. on beş dakikayı geçersek öyle bir sorun var mıydı onu da bilmiyorum. Kalktı mıydı, duruyor muydu? Şu crafting table yapalım. Kapatırız videoyu. Kapıyı da yapalım. <laughs> Kapatıyordum. İçeriden koyalım. İçeri girelim. Tamam. Yatağı da yapalım. Kapat diyor da. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Yatak. Yeah, yatak buldum. Tamam. Ee, gaming zaten herkese bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bugün gelecek zaten kesinlikle. Çok hızlı konuştum. Hadi.